Firmalarda, fabrikalarda yaptığımız verimlilik çalışmalarıyla ürün üzerindeki maliyetleri de düşürüyoruz. Örneğin son 3 projemizde üretim verimliliğini artırırken tabii bu ürüne ve firmaya bağlı olarak %10'dan %40'a kadar üretim maliyetini düşürmeyi başardı. Mevcutta firmalar girdi maliyetleri yükseldiğinde bunu satış fiyatlarına yansıtıyorlar. Bu da müşteri memnuniyetsizliğine, hatta müşteri kayıplarına neden olabiliyor. Verimlilikle gelen ürün maliyetlerinin iyileştirilmesi bu durumu olumlu yönde etkiliyor. Örneğin bunu bir satış fiyatı üzerinden açıklayacak olursam, bir ürünün firmadan satış fiyatı 130 diyelim. Ürünün maliyeti 100 olsun ve bu ürün üzerinde %30'luk bir maliyet iyileştirmesi gerçekleştirdiğimizde maliyet 100'den 70'e düşmüş olacak. Böylece firmanın girdileri yükselse bile firma satış fiyatını yükseltmeyip müşteri memnuniyetini ve güveni korumaya devam edecek. Ya da girdi fiyatları o dönemde değişmezse 100'den 70'e düşeceği için maliyet 30 karı varsa bu karı 60'a çıkacak. Pazar açısından ve rakipler rekabet açısından düşündüğümüzde de müşterinin elini güçlendirecektir. Pazarda ürün fiyatını aşağı çekebilir firma ya da çeşitli kampanyalar yapabilir. İstediği şekilde bu durumu avantaja dönüştürebilir. Siz de bu durumu avantaja dönüştürmek ister misiniz?